Ya zaman zaman hoşunuza gitmeyen yayınlar da yapıyorum. Hani öyle de değil. Herkesi dediğim gibi memnun etmek, mutlu etmek mümkün değil. Bari ortak bir yolumuz varsa en azından 3 aşağı 5 yukarı bu anlamıyla da başlayalım. Öncelikle arkadaşlar boykot nedir? Türk Dil Kurumu'na göre boykotu bir bakalım. Boykot bir işi, bir davranışı yapmama kararı almaktır. Hangi malları boykot edelim, hangi malları boykot edemeyiz? Boykot ettiğimiz zaman bizim ekonomimiz ne duruma gelir? Hiçbir hesap yapmadan efendim boykot edelim. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın çağrısının altındaki nedenler, arkasındaki nedenler yapılabilir mi, yapılamaz mı? Çok kısa. Bu olay nasıl başladı? Fransa-Türkiye meselesi. Fransa Avrupa'da neredeyse Almanya'dan sonra en çok Türkiye'ye ihracat yapan, ithalat yapan ülkelerin başından geliyor. Hatta Türkiye'deki anayasanın büyük bir bölümü şu anda Fransa Anayasası'ndan alınmış. Mesela laiklik ilkeleri tamamen Fransa Anayasası'ndan yararlanarak alınmış. Yani böyle bir tarihi derinlik de var. Biz tarihe fazla girmeyelim. Bizi ilgilendirmiyor. Boş verin, biz günümüze geçelim. Libya'da başladı. Sonra Doğu Karadeniz meselesi çıktı. Sonra Türkiye dayanamadı. Biliyorsunuz bundan önce de zaman zaman Fransa'da Ermeni meselesi gündeme geliyordu. Ermeni tasarısı kabul edildiği zaman Türkiye yine bir boykot gündeme getirmişti. Fakat kimse uymadı ve o boykot sessiz sedasız kapandı gitti. Doğu Akdeniz, Libya meselesi, Ermeni meselesi, şimdi de Azerbaycan meselesi birleşince Macron ile Cumhurbaşkanı Erdoğan atışmaya başladılar. Macron'un bir farkı var. Devletle birlikte, hükümetle birlikte konuşuyor. Arkasına hükümeti almış, Avrupa Birliği'ni almış. Yani tek başına ifadeler kullanmıyor. Fakat Erdoğan'ın farkı, Erdoğan ise arkasına hiç kimseyi almadan tek başına konuşmaya devam ediyor. Ne söylüyorsa tek başına. Muhalefet başka bir şey konuşuyor, o başka bir şey. Kendi partisi başka bir şey konuşuyor, o başka bir şey konuşuyor. Tek başına bir konuşma tarzı var. Son dünden beri Avrupa basınına bakıyoruz. İnanılmaz derecede Türkiye bir saldırı gelişmiş durumda. Bugün korkunç Alman basını, Avrupa basını, İtalya, Avusturya, Hollanda hepsi birden Türkiye'ye rest çekti. Hatta Avrupa Bakanlar Kurulu'nu acil toplantıya çağırabiliriz diye Avrupa Birliği dönem başkanı açıklama yaptı. Erdoğan tansiyonu yükselttikçe, bağırdıkça, restini Amerika'ya ve Avrupa'ya çektikçe tabii ki dolar yükselecek. Avrupa'nın para birimi eurodur, Amerika'nın para birimi dolardır. Türkiye ile Fransa'nın ticari ilişkileri nasıl? İki ülke birbirine hangi ürünleri ihraç ediyor? Bir ona bakalım. Fransa hükümetinin verilerine göre Türkiye, Fransa'nın Avrupa Birliği dışındaki 3. büyük ticaret ortağı durumundadır. Yani Fransa, Avrupa Birliği dışındaki ülkeleri sıraya koyduğu zaman 3. ülkedir Türkiye.
İki ülke arasında 2019'da gerçekleşen ticaret hacmi 19 milyar 677 milyon euroyu bulmuş. Son 5 yıldır Türkiye'nin ihracatı daha fazla olmuş. Yani Türkiye Fransa'ya daha fazla mal satmaya başlamış. 2014 yılından bu yana Türkiye'nin Fransa'ya yaptığı ihracat, Fransa'nın Türkiye'ye yaptığı ihracattan daha fazla olmuş. Özellikle 2019 yılına baktığımız zaman 8.7 milyar euroya çıkmış ve ithal Fransa'nın ihraç ettiği mallar ise 5.9 milyar euro imiş. Baktığınız zaman kimin zararlı çıkacağını bu değerlerden siz fark edeceksiniz. Türkiye'nin Fransa'ya ihraç ettiği ürünler neymiş ağırlıklı olarak? Acaba can alıcı ürünler mi yoksa Fransa bunları her yerden temin edebilecek ürünler midir? Arkadaşlar bir ona bakalım. Otomobil sanayi ürünleri %30. Türkiye'nin Fransa'ya ihraç ettiği, bakınız, sanayi ürünü. Ne oluyor bu? Türkiye boykot ettiği zaman herhalde sadece alışları boykot etmeyecek değil mi? Bir de satışları da boykot etmeli normal şartlar altında. Yani sanayi ürünlerinde %30 bir düşüş olacak. Yahu zaten batma noktasına gelmiş. Fransa'dan başka sizden mal alan da yok hali hazırda. Irak'la kestiniz, İran'la kestiniz, Suriye'yle kestiniz. Kalmadı çevrede. Yunanistan'la kestiniz, Bulgaristan'la kestiniz. Neyse biz götürlerine bakmayalım. Otomobil sanayi %30'muş. Hazır giyim %14. Ceket falan şu bu dikiyorlar ya, hazır giyim. Türkiye'nin çok önem verdiği, ekonomisinin büyük bir bölümünü oluşturduğu bu tekstil bölümünün %14'ünü, hazır giyimin %14'ünü Fransa'ya satıyorlarmış. Bu duracak. Hani burada esnaf olanların bilmiyorum bu konularda ne kadar bilgisi var. Devlet bu palavrayı atarken ya da Tayyip Erdoğan ekranları karşısına çıkıp bu yalanı uydururken, işte boykot ediyoruz derken bütün bunları acaba kendi vatandaşına açıklıyor mu, açıkladı mı? Vatandaşların bunlardan bilgisi var mı, yok mu? Yarın sanayi bölgeleri kapandığı zaman vatandaş ne yapacak? Ne bileyim, ihracat için mal paketlemiş, tırlar hazırlamış bir firmayı düşünün siz ya. Adam 100 bin tane, 200 bin tane ceket, pantolon, bilmem tişört falan hazırlamış, Fransa'ya gönderecek ve neymiş efendim? Cumhurbaşkanı çağrı yaptı, boykot var, siz bu malları gönderemezsiniz. Ne oldu? O firmayla yaptığı anlaşma sonucu firmanın bütün zararlarını karşılayacak. Kendi zararlarını karşılayacak. Bu firma nasıl ayakta duracak? Bir örnek verdim sadece. Otomobil sanayinde %6, elektrik ve ev aletleri sanayinde %5, genel kullanma yönelik makine ve cihazlarda %3 vesaire devam ediyor. Fransa'nın Türkiye'ye ihraç ettiği mallar nelermiş? Türkiye'nin dışarıdan aldığı mallar nelermiş? Bir ona bakalım. Genel kullanıma yönelik makine ve cihazlar %9,5. Makine ve cihazlar, aklınıza gelebilecek her türlü makine.
Temel kimyasal azotlu, plastik ve sentetik küçük ürünler %9. Demir ve çelik ürünleri %8. Otomobil yan sanayi ürünleri %8. Elektrikli cihazlar %7. Tıbbi farmasötik ürünler %7. Yani Türkiye Fransa'dan bu malları almadığı zaman bir anlamda elektronik, uçak, sanayi, üretim, tıbbi üretim durmuş oluyor. Ortalama %9 civarında bu malların çıkarılması için Fransa'da satın alıyor. Almasa bitiyor yani. Başka bir yere gidecek. Nereden alacaksa artık bütün bu malları, bu firmalar nasıl ayakta duracaksa, firmaların hepsi sözleşmelerini iptal mi edecek? Nasıl olacak bunu da bilmiyoruz. Çaresi nedir bilmiyoruz. Fransa uyanık biliyor musunuz? Fransa böyle bir boykot yok dedi. Biz resmi anlamda Türkiye'ye karşı herhangi bir boykot başlatmamışız. Ha, halk boykot ediyorsa etsin. Ama Türkiye öyle değil. Türkiye resmi boykot başlattı. Bu şeyi merak ediyorum. Gerçi biz marka giymediğimiz için fazla bilmiyoruz. Bu Pierre Cardin şeyi var, markası var mesela. Bunun Fransa markası olduğunu biliyor muydunuz? Hepiniz giymişsinizdir. Türkiye'de çakmasını çıkarmışlar. Ya da Lacoste mesela. Lacoste bir Fransız markasıdır ve Türkiye'de en çok satılan ürünlerden bir tanesidir. Çantaların %90'ı, hatta Cumhurbaşkanı'nın eşinin, çocuklarının, kızının kolundaki çanta da Lacoste çantası. Bunlar çok pahalı çantalardır. Böyle 1500 dolar, 2500, 15.000, 20.000 dolara kadar da çıkıyor fiyatları. Acaba bu çantaları bunlar çöpe mi atacak? Giydikleri ayakkabı da bu Lacoste markasıdır. Bunları çöpe mi atacaklar? Berluti markası çok ünlü bir markadır Türkiye'de. Herkes tanıyor. Ben tanımıyorum. Türkiye'dekiler daha iyi biliyor. Bu markalar ne olacak? Bu elbiselerini çöpe mi atacaklar? Bu giydikleri şeyleri ne yapacaklar bilmiyoruz. Yine Hermes markası. Yüzlerce marka var. Ben saymıyorum. Girin şeye, internete <laughs> girin bakın. Yani tuhaf kalırsınız. Bütün bunları, bu markaları, bu dolapları boşaltacaklar mı? Bilmiyorum. Kamuoyu önünde her şeyden önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın ailesi ekranların karşısına çıkıp bu boykotu başlattıkları zaman ya da başlatmışlarsa eğer önce aile olarak bu işi başlatmaları lazım. Başlatmaları lazım. O gardıroplarındaki bu Pierre Cardin, bu Berluti, bilmem Lacoste gibi markaları bir çıkarıp halkın gözü önünde yok etmeleri gerekiyor ki insanlar bu boykota inansın, değil mi? Gardıropları doludur bu markalara, Fransız markalarla. Biliyorsunuz Fransa dünyada giyim konusunda en büyük markaların yer aldığı bir yer. Yani mümkün değil, bu markalardan vazgeçmezler. Ben inanmıyorum. Fransız şirketlerinin Türkiye'deki yatırımına bir bakmak gerekiyor arkadaşlar. Merkez Bankası'nın verilerine göre 2002 ile 2018 yılları arasında Fransa sermayeli firmalar tarafından Türkiye'de gerçekleştirilen doğrudan yatırımların toplamı 7 milyar 274 milyon dolar. Aynı dönemde Türk sermayeli firmaların Fransa'ya gerçekleştirdiği doğrudan yatırımların toplamı 235 milyon. Fransa'daki Fransız firmalarının Türkiye'deki yatırımı yaklaşık 8 milyar dolar. Türk firmalarının Fransa'daki yatırımı 235 milyon. Ve bu 8 milyarlık Fransız yatırımının yapıldığı Türkiye'deki şirketlerde binlerce, on binlerce Türk çalışıyor. Bir iş sermayesi var ortada. Ben şunu merak ediyorum. Bu boykot eğer gerçekse, bu boykot eğer bu kadar vatan millet Sakarya denilerek, ya ben bu arada pardon ya.
Paris'te herhalde ne bu Paris'te ne birisi bir şey diyor. Bir dakika. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokmayı Paris'te şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Ama çıkalım diyen pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor.
Vallahi bugüne ait. <laughs> Yani ben bunu hani başka yerden başka zamana ait değil, bugünkü grup toplantısındaki konuşmadır. Yemin ediyorum.